Huzur evlerinde kalanlardı.
Oldu mu?
Canlı yayın başladı.
Toplu yerlerde yaşayan yaşlılarımızdı ve artık kademe kademe altmış beş yaş üzerine de aşılama yapıldığını söyleyebiliriz.
Merhaba arkadaşlar, dediğiniz arkadaşlar oynayacağım. Abone olmayı YouTube'da mıyım abi?
Artık bugün yeni bir kademe daha aşılanmaya başlıyor.
YouTube'da mıyım? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
seksen yaş üzeri artık
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı bir de. Bunu unutmayın. Arkadaşlar şimdi. Aşını, aşını, aşını.
sağlık kuruluşlarında alacaklar aşılarını ve istemeyenler için de
Şunu oynayacağım arkadaşlar. Şunu oynayacağım.
Ömer bir oyun yüklememi istedi.
aşılama yapılmasına da devam edilecek.
Onu yüklüyor.
Tabii bir yandan aşı geldi diyebiliriz.
Evet abi geç. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar diyorum.
Dediğimiz gibi devam ediyor. Son rakama baktığımızda da biliyorsunuz Mayıs ayından artık takip edebiliyoruz ki bir milyon üç yüz bine de artık yaklaşmış durumda.
İnternet. İnternet bağlı.
Toplam aşı olan kişi sayısı on bir ve
Alsın alsın
Utandım artık yazmaktan, bir
artık seksen yaş ve üzerinde
alsın.
kitap çıkmaktan.
aşılanmaya başlanacağını söyleyebiliriz.
Onun suçu mu?
Tabii gelen aşılarda altmış beş yaş üzeri onların artık tamamlanmasının ardından da ikinci
İşte olmadı. O zaman bunu oynayalım arkadaşlar. Şunu oynayalım. Hadi onu oynayalım. Bizim için rahat etmişsinizdir. Nasıl bir mod?
açıklamada. İkinci e, başındaysa riskli sağlık
Ona bir gitti.
Ne dedi?
kuruluşları olacak. Örneğin askerler olacak, polisler olacak,
YouTube'a bir girebiliyor musun?
Hmm, çok geç oynuyor.
öğretmenler.